Herkese merhaba, ben Tekno Bilim Adamı. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün, iPhone'unuzda saklı süper bir özellikten, AirDrop'tan bahsedeceğim. AirDrop sayesinde fotoğraflarınızı, videolarınızı, dosyalarınızı diğer Apple cihazlarıyla inanılmaz hızlı paylaşabilirsiniz. Nasıl mı? İzlemeye devam edin. Teknolojiye meraklıysanız doğru yerdesiniz. Tekno Bilim Adamı YouTube kanalımda teknoloji dünyasındaki en son gelişmeleri, ipuçlarını ve püf noktalarını paylaşıyorum. Her gün yeni ve heyecan verici içerikler eklediğim için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. AirDrop, Apple cihazları arasında kablosuz olarak dosya paylaşmanıza olanak tanıyan bir özelliktir. Bu özellik, iPhone, iPad ve Mac gibi Apple cihazları arasında hızlı ve güvenli dosya transferi sağlar. AirDrop, kullanıcıların fotoğraflar, videolar, belgeler ve daha fazlasını kolayca paylaşmalarına olanak tanır. Bluetooth ve Wi-Fi kullanarak çalışır ve dosyaları hızlı ve güvenli bir şekilde aktarır. AirDrop, Bluetooth ile cihazları birbirine bağlar ve Wi-Fi üzerinden yüksek hızlı veri transferi gerçekleştirir. Bu sayede büyük dosyalar bile kısa sürede paylaşılabilir. Peki AirDrop'u neden bu kadar seveceksiniz? Çünkü kullanımı inanılmaz kolay ve hızlı. Sadece dosyayı seçin, paylaşmak istediğiniz kişiyi bulun ve gönderin. İşte bu kadar basit. Çünkü kullanımı inanılmaz kolay ve hızlı. AirDrop, dosya paylaşımını zahmetsiz hale getirir. Dosyalarınızı paylaşmak için karmaşık ayarlar yapmanıza gerek yoktur. Sadece birkaç dokunuşla dosyalarınızı anında paylaşabilirsiniz. Artık kablolara, e-postalara veya mesajlaşma uygulamalarına veda edebilirsiniz. AirDrop, kablosuz dosya paylaşımını mümkün kılarak kablo karmaşasından kurtulmanızı sağlar. Ayrıca, e-posta veya mesajlaşma uygulamalarıyla uğraşmadan dosyalarınızı doğrudan paylaşabilirsiniz. AirDrop ile dosyalarınızı anında paylaşabilirsiniz. Bu özellik, özellikle büyük dosyaları hızlı bir şekilde paylaşmanız gerektiğinde çok kullanışlıdır. AirDrop, dosya paylaşımını kolaylaştırarak zamandan tasarruf etmenizi sağlar ve hayatınızı daha da kolaylaştırır. AirDrop'u kullanmaya başlamadan önce birkaç basit adımı izlemeniz gerekiyor. Bu adımlar, cihazlarınızın sorunsuz bir şekilde birbirleriyle iletişim kurmasını sağlar ve dosya transferlerini hızlı ve güvenli hale getirir. Öncelikle hem gönderen hem de alıcı cihazda Bluetooth ve Wi-Fi'nin açık olduğundan emin olun. Bu iki özellik, AirDrop'un çalışması için gereklidir çünkü dosya transferi sırasında cihazlar arasında bir bağlantı kurarlar. Ardından ayarları açın ve AirDrop bölümüne dokunun.
Bu bölümde AirDrop'un nasıl çalışacağını belirleyen çeşitli ayarları bulacaksınız. Burada 3 seçenek göreceksiniz. Herkes, yalnızca kişiler ve kapalı. Herkes seçeneği, cihazınızın çevredeki tüm Apple cihazları tarafından görülebilir olmasını sağlar. Yalnızca kişiler seçeneği, sadece rehberinizdeki kişilerin cihazınızı görmesine izin verir. Kapalı seçeneği ise AirDrop'u tamamen devre dışı bırakır. Hangi seçeneği seçeceğiniz, güvenlik ve gizlilik ihtiyaçlarınıza bağlıdır. Örneğin, halka açık bir yerdeyseniz, yalnızca kişiler seçeneğini tercih edebilirsiniz. AirDrop ile dosya gönderme. Artık her şey hazır olduğuna göre dosya göndermeye başlayabilirsiniz. Paylaşmak istediğiniz fotoğrafı, videoyu veya dosyayı açın ve paylaşım simgesine dokunun. Yakındaki AirDrop kullanıcılarını göreceksiniz. Göndermek istediğiniz kişiye dokunun ve dosyanız anında iletilecektir. AirDrop ile dosya alma. Birisi size AirDrop ile dosya gönderdiğinde ekranınızda bir bildirim belirecektir. Dosyayı kabul etmek için Kabul et'e dokunun. Dosya, otomatik olarak ilgili uygulamada açılacaktır. Örneğin, bir fotoğraf alırsanız, fotoğraflar uygulamasında açılacaktır. AirDrop güvenliği. AirDrop güvenlik konusunda da oldukça başarılıdır. Dosyalarınızı yalnızca tanıdığınız ve güvendiğiniz kişilerle paylaştığınızdan emin olun. AirDrop ayarlarınızı yalnızca kişiler olarak ayarlamak, güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olabilir. Tekno Bilim Adamı ile bağlantıda kalın. Evet teknoloji meraklıları. Bugün sizlere AirDrop'un nasıl kullanılacağını anlattık. AirDrop, Apple cihazlar arasında dosya paylaşımını inanılmaz derecede kolaylaştıran harika bir özellik. Umarım bu rehber AirDrop'u kullanmaya başlamanız için size yardımcı olmuştur. AirDrop ile fotoğraflarınızı, videolarınızı ve diğer dosyalarınızı hızlı ve güvenli bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bu özellik, özellikle büyük dosyaları paylaşırken çok işinize yarayacak. Daha fazla teknoloji, ipucu ve püf noktası için Tekno Bilim Adamı YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teknolojiyle kalın. Ayrıca yorumlar kısmında hangi konular hakkında daha fazla bilgi almak istediğinizi bize bildirin. Sizden gelen geri bildirimler bizim için çok değerli. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.